Vurgu Tonunu Koruyan Adam podcast serisi sunar. Uzaktan veya yakından tüm dinleyenler. Lüzumsuz Bilgiler Ansiklopedisine hoş geldiniz. Karşınızda üçüncü sezon. Ağrı nedir? Ağrı olayı ince sinir sistemimizle, beyin, kas sistemimiz ve dolaşım sistemimizle doğrudan ilgilidir. Ancak bu iletişimin sırları tam olarak çözülebilmiş değildir. Ağrı, doktorun hastalığı teşhis etmesine yardım eder. Öyleyse faydalıdır diyebilir miyiz? O zaman kadınlar niçin ağrılar içinde doğum yapar? Niçin çok ciddi bazı hastalıklarda ağrı hiç ortaya çıkmaz? Ağrılar dört sınıfa ayrılır. İlk ikisi toplumca bilinen klasik ağrılardır. İlki, parmağımıza inen bir çekiç darbesi sonucu duyulan ağrı şeklindeki ağrılardır veya ayak parmağınızı çekyatın kenarına çarpmak gibi. İkincisi, vücudumuzun içinde kaynaklanan romatizma, migren gibi ağrılardır. Üçüncü sınıf ağrılar, tuhaf ve mantık dışı görülen ve olaydan çok uzun bir süre sonra ortaya çıkabilen ağrılardır. Örneğin, bir kolun kesilmesinden yirmi yıl sonra olmayan kolda ağrı hissedilmesi olayları ile karşılaşılmıştır. Dördüncü sınıf ağrılarsa doğrudan kişinin ruhsal hali ile ilgili olan hayali ağrılardır. Nedeni hayali de olsa ağrı gerçektir. Bu tip ağrıların yüzde otuzunun ilaç niyetine verilen etkisiz maddelerle giderildiği bilinmektedir. Baş ağrısını ise diğerlerinden ayrı bir yere koymak gerekir. Yapılan araştırmalara göre baş ağrılarının yüzde doksanı kas ağrılarıdır. Ağır bir el çantası ya da omuz çantası taşımak, telefonu çenenin altına sıkıştırarak konuşmak, başın öne eğik olduğu konumda sürekli akıllı telefonumuzla ilgilenmek gibi hareketlerin boyun ve baş kaslarını etkilemesi, baş ağrılarının en yaygın nedenlerini oluşturmaktadır. Tarih boyunca ağrıyı gidermek için sıcak su, kızgın demirle dağlama, başka bir ağrı yaratmak için vücudun farklı bölgelerinde çeşitli uygulamalar da dahil olmak üzere farklı yöntemler kullanılmıştır. Bunların ortaya koyduğu en önemli yarar, ağrının oluşum ve engelleme mekanizmasının omurilikte değil, beyinde bulunduğunun saptanması olmuştur. En kuvvetli bir ağrının bile gerilim durumunda veya tam tersi olan uyku halinde ortadan kalkması, ağrının denetiminde beynin ne kadar büyük bir rolü olduğunu gösterir. Örneğin, kimi kazalardan sonra baygın olan ve ayıldıklarında kendileriyle konuşulan yaralı kazazedelerin hiç acı duymadıkları söyledikleri çok görülür.
Ağrı üzerine en etkili iki ilaç, haşhaştan elde edilen morfinle söğüt kabuğundan elde edilen aspirindir. Bu maddeler ağrılı duyuyu uyarmak yerine ağrının hissedilmesini engeller. Ağrı özellikle insanları ilgilendirir. Bize ağrı çektiren olayların çoğu hayvanlarda görülmez.